Anlıyorum beyefendi. Ama lütfen siz de beni anlayın. Ben sizden o devri geçen ay rica ettim. Şimdi sizden bana o devri rica ediyorum. Bugün halledin önde gideni. Yoksa bu telefonu alır, bizzat makamınızdan yukarı sokarım. Hödüğü. Lütfen. Rica ediyorum. Bugün. Oldu mu? Oldu deyin. Oldu de. Ceket giymiş inek. Tamam, yolluyorum adamlarımı. Şurayı da kırmızılayalım. Neresi kaldı?
Şurası. Aksaray'da. Kemik Cemal var, onun bölgesi. Orası değil mi?
Benim bölgem. Hepsi benim bölgem.
Esaslı adamlar vardır burada. Zamanında bir küçük ben de gezdim. Ne oldu onlara?
Hiçbir şey olmadı Cengiz. Şöyle düşün. Burasının hepsi şöyle benim tarlam. Onlar da benim tarla işçilerim. Ne ekeceksiniz dersem onu ekerler. Kadın ekin derim, kadın ekerler. Silah ekin derim, silah ekerler. Cigara ekin derim, onu ekerler. Şöyle düşün. Bunlar bensiz o tarlaları yakarlar. Bunlar it kopuk, kanunsuz. Ben şöyle düşün, onların kanunuyum.
Peki. Kanun burası için ne diyor?
Hasan, sağ ol. Sen de iyisin. Aksaray'daki yer ne oldu? Bitirelim ricam orayı, olur mu? Tamam. Sevgiler.
İyi de olmuyor böyle ama. Bir telefonla her şeyi hallettin hocam. Bana yapacak bir şey kalmadı.
İki şehrin kapısında iki adam var. Şehirlerin birinde yükselmek için rengini belli etmeden kibar ve etkileyici yerinde oturacaksın. Diğerinde zamanı geldiğinde ayağa kalkacaksın. Yüzleşmek için.
Pas.
Bırak beni, imdat! Ah, vurma! Vurma, sildim borcunu, tamam. Yapma! Ah! Ah! Vurma, hiçbir şey istemiyorum. Tamam! Vurma! Ah!
Selma?
Ramiz. Ne yapıyorsun içeride?
Önemli bir şey değil ya. Ortalığı ayağa kaldırdı tefeci.
İyi misin? Kanamış.
Önemli değil ya.
Dur, dur, dur.
Tamam. Tamam.
Ramiz. Neden benden kaçıyorsun sen?
Kaçmıyorum ki.
Ne zaman geldin en son dinlemeye? Niye kaçıyorsun dedim.
Çünkü tehlikelisin sen.
Ne zamandır kaçıyorsun ki tehlikeden?
Arkadaşım o tehlikeye aşık olduğu günden beri. Oldu mu?
Kenan. Bana bir şey söylemedi.
Söyleyecek inşallah, bekle.
Sen ne diyorsun peki?
Ulan ne diyeceğim, bana ne?
Ne düşüneyim yani?
Bana mı soruyorsun?
Sen değil misin en yakını?
Benim. Şimdi ben sana ne dersem diyeyim sen kendini düşünmeyecek misin? Bak tek az solist oldum. İşler mahvolsun istemezsin değil mi? Hayratlı şimdi ne dersen Kenan'la birlikte olursan değil mi? Hem istiyorsun hem istemiyorsun.
Fena mı yapıyorum? Sen anlarsın beni. Sen de biliyorsun ne istediğini. Sen de uğraşıyorsun. Bak, ben anlıyorum seni.
Hiçbir şey anladığın yok be.
Öyle mi? Anlat o zaman.
Daha alasını yapacağım. Göstereceğim.
Selma Hanım.
Girin. Teşekkürler.
Selma Hanım.
Teşekkürler.
Rica ederim, iyi akşamlar.
Bu ne şimdi? Böyle mi göstereceksin?
Neyi?
Kenan? <laughs> Sen ne yapıyorsun burada? Nereden çıktı?
Sen Eurovision kraliçesi olmadan geleyim dedim. Avrupa şimdi bu. Rekabete girince şey olur. Selma. Ramiz en tepeye çıkıyor. Çıkacak. Sen az solist oluyorsun. En iyisi ol. En ünlüsü ol. Ne istediğimi sormuştun ya bana. Ben burada böyle durmak istiyorum Selma. Elin kalbimde. Ömrümün sonuna kadar böyle kalalım istiyorum.
Kenan.
Deme bir şey. Duralım böyle. Böyle. Böyle.
Abla sahnen geldi. Hadi.
Tamam, yenildik. Ezel, sakın oraya gitme.
Niye dayı? Ne var anlatmadığın? Ne saklıyorsun geçmişte?
Yeğen, bir işin içine aile girince o iş iyice karışır. Aile. Kenan öğrenirse dönüşü fena olur yani.
Tamam. Kenan istemez öğrenmemi de. Sen de istemiyorsun. Saklıyorsun işte bir şeyler. Ne saklıyorsun dayı?
Yeğen, bana geldin. Ha? Ben sana gitme diyorum. Sözümü dinle.
Yok dayı. Dinlemeyeceğim sözünü. İstersen kız bana. Ama ben aradığımı bulacağım.
O zaman kendi başınasın yeğen. Bunu böyle bil.
S'il vous plaît.
Qui est Annette?
Il y a un homme qui vous voulait voir, madame.
Qui est?
Il ne l'a pas dit, mais c'est au sujet de votre vie, Kenan.
Fais-le rentrer.
Merhabalar. Kusura bakmayın rahatsız ettim.
Kenan mı yolladı sizi?
Hayır.
İyi o zaman. Hoş geldiniz. Buyurun oturun.
Sağ olun.
Nesi oluyorsunuz Kenan'ın?
Arkadaşıyım. Hayatta olduğunuzu bilmiyordum ama. İsimleri de başka söylemiştim. Tesadüfen öğrendim.
Hı hı. Bak Lale Hanım, hayatta olduğumuzu bilen biri varmış Türkiye'de. Kenan yaptı kayıtlarda bir şeyler. Kağıt üstünde yaşamıyoruz biz.
Niye öyle bir şey yaptın?
30 sene önce bir gün eve geldi. Hazırlanın dedi. Tatile çıkıyorsunuz. Bir daha da gelmiyorsunuz dedi.
Niye?
<laughs> Hepsi bir adam yüzünden.
Kim? Hangi adam? Adı ne?
Niye soruyorum demiştiniz bunları?
Ramiz mi? Ramiz o adamın adı.
Oğlum o adam yaptı böyle.
Refik.
Ne yaptı? Neler yaşandı geçmişte?
Böyle değildi Kenan. Arkadaşıymışsın bilirsin. Böyle doğuştan kötü değildi. O adam yaptı. Bir de öbür kadın.
Selma.
Refik.
Aşk mı? Sadece aşk için mi?
Selim var bir de. Rahmetli oğlum. O da karıştı işe.
Hangi işe?
Refik yeter artık.
Lütfen, bunlar çok önemli ama.
Yok. Lale haklı. Bizden bu kadar.
Refik Bey, oğlunuzu korumaya çalışıyorsunuz. Oğlunuzu seviyorsunuz tabii ama...
<laughs> Sevmek mi? Kenan'ı sevmek ha. Bakın, benim Kenan'ım değil artık o. Ben sadece evime dönmek istiyorum beyefendi. Bir gün belki insafa gelir de şu telefon çalar. Tamam artık evinize gelebilirsiniz anne baba der. Onu bekliyorum. Size başka hiçbir şey söylemeyeceğim. Çünkü artık uslu durup evimde ölmek istiyorum.
Empêché les protestataires de s'approcher de la Chambre des députés qui examinait aujourd'hui le projet de loi. Les étudiants ont bloqué le centre de Rome et occupé des monuments célèbres comme le Colisée. En Grande-Bretagne, les étudiants ont bravé le froid et la neige pour manifester contre la volonté du gouvernement d'augmenter les frais d'inscription universitaire. Ils étaient plus de 8000 à Londres, le troisième rassemblement en un mois. Les deux précédents avaient été émaillés d'incidents violents.
Buyurun.
Cette fois, la manifestation s'est déroulée dans le calme.
30 sene oldu. Her gazete gelir eve resmi çıktı mı diye.
Hanımefendi.
Siz oğlumun arkadaşı değilsiniz. Düşmanısınız değil mi? Niye geldiniz buraya?
Oğlunuz benim çok sevdiğim birini, ailemden birini aldı benden.
Siz de onun ailesini. Onun canını yakmak için değil mi?
30 sene önce bir şey olmuş. Herkes dağılmış. Aileyle ilgili bir şey. Onu öğrenmek için.
Öğrenince onun canını yakacaksınız değil mi?
Evet.
Oğlum o benim. Refik gibi diyemem ben. Ne yaparsa yapsın canım o benim. Pes etmeyeceksiniz değil mi? Peki, size istediğinizi vereceğim. Karşılığında siz de bana bir şey vereceksiniz. Bana oğlumu anlatın.
<laughs> Yok. O iş için doğru kişi değilim ben.
Geçmişi öğrenmek istemiyor musunuz? Size yardım edeceğim. Ama bana karşılığında oğlumu anlatacaksınız.
Ne öğrenmek istiyorsunuz?
Yaşlandı mı? Ne bileyim ben, nasıl görünüyor? Yakışıklı mı gene? Gene öyle çocuk gibi gülüyor mu?
İyi görünüyor. Her yerde bir evi var. Gözlerden uzak yaşıyor. Ama eğlenmeyi de seviyor. İnsanlara kibar davranıyor. Onları merak ediyormuş gibi davranıyor. Onları özel hissettiriyor.
Konuşurken öyle boynunu eğip insanın gözünün içine bakardı. Öyle mi gene?
Evet. Çok parası var. İstediği her şeyi alabilir. Ama meraklı bir çocuk gibi bakıyor her şeye. Gerçek mi o? Rol değil mi?
Rol değil. Benim oğlum tam o işte. Anlatın. Anlatın.
Çok tanıdığı var. Çevresi çok geniş. Ama arkadaşı var mı emin değilim.
Yalnız mı?
Değil. Anlaştığı bir kadın var yanında.
Seviyorlar mı birbirlerini?
Tamamlıyorlar birbirlerini diyelim.
Oğlum benim. Başka?
Başka işte sizin söylediğiniz gibi gülüyor. Aynen öyle. Bir de hayatta hiçbir sıkıntısı yokmuş gibi gülüyor.
Başka. Selim'in düğünü. Kenan'ın abisi.
Selim her şeyin ortasında durdu. Tam ortasında. Orada da öldü.
Ne bağlantısı var? Ramiz mi? O mu öldürdü?
Bilmiyorum. Ama karısı yaşıyor. Adresi arkada. Sağ ol. Bir şey daha var. Oğlumu asla alt edemeyeceksin.